Bu gıda bile öldüyse bu ülkenin gidişi iyi değildir. Büyük kriz var, dışa vuruluyor. Yani bu bile satılmıyorsa, bir pazar eğer iş yapmıyorsa büyük kriz var.
Genç izleyicimiz Ali, soy ismini söylemeyeyim. Babaannesini şikayet ediyor. Daha doğrusu babaannesi üzerinden ekonomiyi şikayet ediyor, ekonomi yönetimini. Eskiden aylığını aldığında bize 30 liraya kadar harçlık verirdi. Şimdi aylığı alıyor da bir şey vermiyor bize demiş. Herhalde 12-13 yaşında bir izleyicimiz. Vermek ister yine babaanne de, babaanne muhtemelen emekli. Harçlık veremiyor torununa. Emekliler bırakın harçlık vermeyi, faturaları ödeyemeyecek durumda. Az evvel çiftçiyi, işçiyi, asgari ücretliyi, işsizi saydım da emeklinin durumu işte o en, en, en kötüsü neredeyse. Şimdi hani yoksullukta rekabet halindeyiz. Yoksullaşmada hızla yoksullaşıyorduk hepimiz. Bakalım birinciliği kime verecekler? Çare demokrasilerde çareler tükenmez ve barışçıl protesto bir haktır. Yollarda yürümekle aşınmaz. Yürüyorlar. KESK yürüyor. Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu İstanbul'dan Ankara'ya yürüyüş başlattı.
Sözleşme bizimdir, vazgeçmiyoruz. Üyelere baskı, ihraç, sürgünler. Kamu Emekçileri Sendikaları Federasyonu sesini duyurmak için Ankara'ya yürüyor. Çalışma hakkımı, işimi istiyorum sloganıyla başladı yürüyüş. İstanbul'dan Ankara'ya. KESK'liler yaşam hakkı için, eşitlik ve özgürlük için yürüyoruz. Yürümeye devam edeceğiz dedi.
Bu yürüyüşümüz sendikal anlamda kamuda uygulanan ayrımcı politikalara karşı, cinsiyetçi politikalara karşı, üyelerimize uygulanan mobbing, sürgün, taciz, baskılara karşı.
Yola çıkan KESK'liler Gebze, Kocaeli, Yalova'nın ardından Bursa'daydı. Ardından Eskişehir ve Ankara'ya gidecek. Ankara'da Çalışma Bakanlığı önünde gerçekleşecek basın açıklamasının ardından yürüyüş sonlanacak.
KESK'li kardeş.